Önce penil protez ameliyatı olmuş ama sonrasında enfeksiyon olup çıkartılmak zorunda kalmış bir hastanın yeniden penil protez replasmanı ameliyatındayız. Zor bir ameliyat olduğunu biliyor. Çünkü eski proteziyle yeni protezi arasında bir aylık bir zaman dilimi var. Penil protezlerde enfeksiyon olunca hemen bir hafta 10 gün içerisinde, hadi maksimum 2 hafta içerisinde bu sorunun giderilmesi gerekiyordu. Hastanın enfeksiyonu geçmemiş, gerek kendi antibiyotiklerini düzgün kullanmadığı için, gerekse yapısal durumuna bağlı. Onun için bu hastaya bir ay bekledik. Zor bir ameliyat. Ama zaten Andro Expertise zor işler için var. Hadi başlayalım.
I used to be like that way back then. I was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the hook up. You dig?
Call me what you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey yo, excuse me, please don't confuse me. Put in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly.
Zordu ama eline sağlık. <laughs> Ne kadar emek harcadığın zaten şu an belli.
O yüzden.
Gerçekten zor bir vakaydı çünkü uzun bir zaman geçmişti.
Evet, tam 1,5 ay, bir buçuk ay değil de 5 hafta kadar bir zaman geçmişti.
5 hafta kadar tam.
Enfeksiyon anca kurudu. Dirençli bir enfeksiyondu. Risk aldık ama beklediğimizden daha şanslı bir adam. Dokuları çok aşırı yapışmamış ve protezi yerleştirmek için böyle farklı farklı yerler açmak zorunda kalmadık.
Tamam. Aynı kesiden ameliyatı tamamladık.
Aynı kesiden, aynı yerden, aynı kavernozun aynı dokusunun aynı yerinden ameliyatı tamamladık.
Ve aynı boyutta protez taktık. Yine 20 santimlik bir protez taktık.
Evet, 20 santim.
İyi oldu. Çıkartılan da 20 santimdi. Ciddi boy kaybı da olmadı. Eline sağlık.
Elinize sağlık.